Scottish Fold kedi cinsi hakkında merak edilenleri sizler için derledik. İyi seyirler. Bir kedi ırkı olan Scottish Fold'lar genellikle gri renklidirler. Zaman içerisinde çeşitli renk varyantları oluşmuş olduğundan gri ve tonları harici hemen hemen her kedi renginde çeşitlerinin olduğu görülmektedir. Scottish Fold cinsi kediler 1961 yılında İskoçya'da William Ross adında bir çiftçi tarafından fark edilmiştir. 1966 yılında kulak kıkırdağındaki bir mutasyon sebebiyle küçük ve içe doğru kıvrık kulak yapısı ile ünlenmiş olup Dünya Kedi Federasyonu tarafından kayıt altına alınmıştır. Düzenlenen yarışmalarda ilk olarak Avrupa'da 1978 yılında şampiyonluk kazanmış olan Scottish Fold en sevilen ve bakılan ırklar arasında yerini almıştır. Diğer ırklara göre çok farklı kulak yapısına sahip olan Scottish Fold kedilerin bazı kaynaklarda bu ırkın British Shorthair'lardan geldiği kabul edilmektedir. Bu ırkın kendisiyle aynı ırktan bir kedi ile çiftleştirilmesi kesinlikle uygun değildir. Bu şekil bilinçsizce yapılabilecek bir eşleştirme sonucu genetik olarak sakat yavruların doğma riski oldukça yüksektir. Scottish Fold cinsinin başlıca özellikleri şunlardır. Genel olarak tüyleri kısadır. Ancak Scottish Fold Long Hair isimli uzun tüylü bir türü de vardır. Tüyleri çok çeşitli renklerde olabilir. Bu ırkta sıkça görülen tüy renkleri arasında tekir, tekir beyaz, krem, duman, portakal renklerini sayabiliriz. Göz renkleri tüy renklerine bağlı olarak değişiklik gösterir. Genellikle bakır ve altın renkli gözlere sahip olsalar da mavi veya yeşil gibi farklı göz renkleri de görülebilir.
Scottish Fold kedilerin gözleri orta büyüklükte, kafaları yuvarlak biçimlidir. Ağırlıkları ortalama 3 ila 5 kilogram arasındadır. Sağlıklı bir Scottish Fold kedi cinsinin ortalama yaşam süresi 11 ila 14 yıl arasında olduğu gözlemlenmiştir. Scottish Fold cinsi kedilerin karakterleri ise uyumlu, sakin, oyuncu ve cana yakındırlar. Kendi başlarına kaldıkları zaman bile oyun oynayarak vakit geçirirler. Bunun yanı sıra oldukça zeki kedilerdir. Sinek ve böcek gördüklerinde merakla incelerler. Her kedi gibi Scottish Fold cinsi kedilerde içgüdüsel olarak avcılık dürtüleri vardır. Özellikle yüksek kat evlerde, açık balkonlarda tek başlarına bırakılması önerilmez. Kuşlara karşı saldırgan olabilirler. Kaliteli mama ve taze, temiz suyu daha çok severler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha farklı videoların gelmesi için lütfen kanalımıza abone